Lingan guli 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 vaça lingan guli.
Baksana o otuz dokuz.
Evet arkadaşlar. Bugün size şey göstereceğim.
Olmuyorsa seneye var
Şu lambayı, şu lambayı göstereceğim. Lambanın içini gördünüz herhalde. Bakın lambanın içi. Bugün de böyle bir video çekelim dedim. Bakın şurada şurada ne var çok merak etmiştim. Videoyu izleyeceğim sonra ben. Bakacağım mı son? Arkadaşlar. Allah ekber. Ne oluyor? Göremeyeceksiniz. Güzel mi orası? Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.